Kenan Baran'ın gülüşü hala yerinde ama Handan'ın hamilelik sırrı ve yeni rakip Cemal Hakver her şeyi değiştirecek mi? Fadi, namı diğer Fatoş, intikam ateşini yakıyor. 17. bölümde neler olacak? Mutlaka sonuna kadar izleyin. Kral Kaybederse 2. sezon 17. bölüm 2. fragmanı Kenan Baran'ın dünyasında yeni fırtınalar estiriyor. Handan'ın hamileliği, Fadi'nin intikam planı ve Cemal Hakver'in sahneye girişiyle Star TV'nin salı dizisi yine nefes kesiyor. 16. bölümde Kenan'ın Özlem'e karşı soğukluğu ve Handan'a ihanet eden Özlem'in çöküşü hepimizin aklında. Peki 17. bölümde neler olacak? Hadi sahneleri analiz edip tahminlerimizi sıralayalım. Fragman, Handan'ın hamile olmak gibi bir planımız yok sözleriyle başlıyor. Ama gözlerindeki arzu çocuğa ne kadar hasret olduğunu ele veriyor. Daha sonra Handan hamile olduğunu öğreniyor ve Kenan'ın bu haberle çok başka olacağı kesin. Handan hamile olmak gibi bir planımız yok dese de içten içe bu çocuğu çok istiyor. 16. bölümde Handan'ın Özlem'e karşı güç kazandığını gördük. Bu hamilelik onun Kenan üzerindeki etkisini perçinleyebilir. Kenan baba olma gerçeğiyle sarsılacak. Yeni karakter Cemal Hakver ihaleye katılarak Kenan'a rakip oluyor. Fadi iş görüşmesi sonrası Cemal Bey'in çalışanı oluyor ve Fatoş adıyla güç kazanıp Kenan'dan intikam almayı planlıyor. Cemal Hakver'in girişi Kenan'ın iş dünyasındaki tahtını sarsıyor. Fadi'nin Fatoş olarak yeniden doğması, onun Kenan'ın ihanetlerinden sonra güç toplama çabasını yansıtıyor. 16. bölümde Kenan'ın Fadi'yi küçümsediğini görmüştük. Şimdi Fadi, Cemal'le ittifak kurarak intikam ateşini yakıyor. Cemal, Kenan'ın sadece iş rakibi değil, belki kişisel hayatında da bir tehdit olacak. Fadi'nin intikamı Kenan'ın zayıf noktalarını hedef alabilir. Belki Fadi, Kenan'ın sırlarını ifşa edecek. Cemal'in Fadi'yi güçlendirmesi hikayeye yeni bir güç dinamiği katacak. Bu bölüm Fadi'nin Fatoş olarak nasıl bir hamle yapacağını merak ettiriyor. Cemal Bey ve Fadi, yani Fatoş, yeni ortaklarının karşısına çıkıyor. Kenan, Fadi'yi bu güçlü haliyle ilk kez görüyor ve ağzı açık kalıyor. Kenan'ın şaşkınlığı, Fadi'nin dönüşümünün ne kadar etkileyici olduğunu gösteriyor. Fadi artık garson değil, Fatoş olarak kendine güvenen güçlü bir kadın. Kenan'ın ağzının açık kalması, onun kontrol kaybını ve Fadi'nin yeni gücünü kabul etmek zorunda olduğunu yansıtıyor. Kenan, Fadi'nin bu yeni halinden etkilenecek. Belki ona yeniden yaklaşmaya çalışacak. Ama Fadi'nin intikam planı Kenan'ı tuzaklara sürükleyebilir. Bu sahne Kenan'ın hem hayranlığını hem de korkusunu açığa vuracak. Fadi Kenan'ın duygularını manipüle ederek intikamını tamamlayabilir mi? Merakla bekliyoruz. Kenan 16. bölümde bile çöküşün ortasında o meşhur gülüşü sürdürdü. Kaşif ve Güllü hayranların gözdesi ama fragmanda yer almıyor. 9 Eylül Salı akşamı herkes ekrana kilitlenecek. Handan'ın hamileliği ve Fadi'nin intikamı Kenan'ın gülüşünce çatlamaya neden olabilir. 9 Eylül Salı büyük sürprizlere gebe.
Kral Kaybederse 2. sezon 17. bölüm Kenan Baran'ın çöküşünü hızlandırıyor. Handan'ın hamilelik hamlesi, Özlem'in 16. bölümdeki tehdidi, Fadi'nin Fatoş olarak intikam ateşi hikayeye yeni bir soluk getiriyor. Cemal Hakver'in rakip olarak girişi, Kenan'ın iş ve kişisel hayatında çatlaklar yaratıyor. Kenan'ın ikonik gülüşü bu fırtınada ne kadar dayanacak? Kaşif ve Güllü nasıl geri dönecek? 9 Eylül Salı akşamı Star TV'de bu sorular yanıt bulacak. Daha fazla analiz için kanala abone olun, videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmayın.